Dünya dediğin koca bir mabet. Geldik bu mabede, maksat ibadet. Üç günlük dünya için gayret üstüne gayret, ebedi bir hayat için gayret yok hayret. Ezanlar ederken secdeye davet, hala yarın diyorsun, kim bilir belki yarın kıyamet. Okunan ezanlar bizi Allah'a çağırıyor, Allah'a davet ediyor. Biz hala erteliyoruz, hep öteliyoruz. Yarın yaparım diyenler helak oldu. Sizin hayırlınız dünyası için ahireti terk eden değildir. Ahireti için dünyasını terk edenler de değildir. Yani sadece ahireti kazanacağım deyip dünyayı boşlayanlar, ailesini perişan edenler, bütün dünyayı bırakanlar da değildir. Sizin hayırlınız ikisini beraber sürdürebilendir diyor Peygamber Aleyhisselam. Çok mu zor bir şey? Vallahi değil. Yani bizden çok zor bir şey istenmiyor. Efendimizin söylediğini yapacağız. Ebu Zer, önce namazını kıl sonra işini yap. Dur işimi bitireyim sonra namaza geçerim değil. Önce namazını kıl sonra işini yap. Çünkü o iş seni bırakmayacak. Dur şunu da bitireyim, bunu da tamamlayayım, buraya da gideyim, buraya da geleyim, bir bakacaksın ezan okunmuş. Hocam benim için problem yok ki. Niye? E ben beş vakiti zaten kılmıyorum. Bu daha büyük bir bela. Hazreti Ömer'e sormuşlar ya, adamın biri gelmiş demiş, hani Allah namaz kılmayanlara bela yağdırıyordu. Ben namaz kılmıyorum, başıma da bela gelmiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh demiş ya, Allah seni huzuruna kabul etmiyor, bundan daha büyük bela da olamaz. Hazreti Ömer halifedir. Peygamber aleyhisselamın ahlakını almıştır. Efendimizin ahlakı şuydu: bir kimse üç gün camiye gelmezse ya da camide birini görmezse hemen sorardı. Bir genç namaza gelmemiş, sabah namazına camiye gelmemiş. Bak adam namaz kılmamış değil, camiye gelmemiş. Camiye gelmeyince Hazreti Ömer de genci göremeyince sormuş. Demiş ki nerede bu genç? Demişler ki ya emir el müminin biraz rahatsız, ondan camiye gelemedi. O genci gördüğünüzde ona söyleyin, deyin ki Ömer seni çağırıyor. Genci görmüşler camiden çıkanlar. Demişler ki emir el müminin seni çağırıyor. Tamam demiş. Varmış Hazreti Ömer'in sarayına. Neresi onun sarayı? Peygamber Aleyhisselam'ın sarayı Hazreti Ömer'in de sarayıdır. Mescid. Gelmiş mescide Hazreti Ömer'i bulmuş. Ya emir el müminin, aradan da çok zaman geçmemiş. Ya emir el müminin beni çağırmışsınız, buyurun. Niye sen sabah namazına gelmedin camiye? Ya emir el müminin biraz rahatsızdım, ondan gelemedim. Hazreti Ömer şöyle söylemiş. Sabah vakti Allahu Teala müezzin vasıtasıyla o ezan vesilesiyle seni huzuruna çağırdı, gelmedin. Ama sonra sana geldiler, dediler ki Ömer seni çağırıyor, hemen koşarak geldin. Haşa, Ömer Allah'tan büyük müdür ki Ömer'in dediğini yapıyorsun, Allah'ın dediğini yapmıyorsun? Var mı bu soruya verilecek bir cevap? Okuyan önemli değil, çağıran önemli. Kim çağırıyor bizi huzuruna? Cenab-ı Allah. O yüzden yapacağımız şey bu.
Ne olursa olsun namazlarımızı bırakmayacağız. İmam-ı Azam'ın çok güzel bir sözü var. Namaz kılmayan kafir olmaz ama kafirler de namaz kılmaz. Çok ince bir çizgi var arada. Doğru, namaz kılmayan hükmen kafir olmaz. Ama kafirler de namaz kılmaz. Namaz kılmadığında kime benziyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki üç şey ya, bu dünyada bana üç şey sevdirildi. Ve hadisin Arapça metninde diyor ki hubbibe li dünyakum, sizin dünyanız, benim değil. Ben kalbimi vermedim. Ben isteseydim Mekke vadilerini Allah benim için altın yapardı. Ben isteseydim Allahu Teala dağları altın yapardı. Yanımda melekler yürürdü. İstemedim. Bu dünyaya gönlümü vermedim. Bu dünya benim dünyam değildi. Arapça metin ya küm, siz. Hubbibe li dünyakum, sizin dünyanızdan bana üç şey sevdirildi. Bunların başında da ne geliyor? Ve cu'ilet kurreti ayni fis-salâ. Gözümün nuru namazdadır dedi Peygamber aleyhisselam. Bu dünyada sevdiğim, en çok sevdiğim şey namazdır dedi. Abiler biz Müslümanız ya. Her şeyden önce Müslümanız. Müslüman kelimesinin anlamını öğrenelim. Teslim olan demek. Biz Allah'a teslim olmuşuz. Yani bizim boynumuzda bir tasma var. İpleri Cenab-ı Allah'ın elinde. Allah ne istiyorsa onu yapmak zorundayız biz. Biz başıboş insanlar değiliz. Biz bir ateist değiliz haşa. Biz bir Yahudi, bir Hristiyan değiliz. Kendi kafamıza göre hükümler çıkaralım. Ya da biz bir deist değiliz. Biz bir ateşperest değiliz. Şeytana tapanlardan değiliz. Elhamdülillah Rabbim bizleri bütün bu çirkinliklerden kurtardı, çekip aldı. Biz elhamdülillah Müslümanız. Müslüman Allah'ın emirlerine teslim olmuş, Allah'ın emirlerini kabul etmiş, boyun eğmiş kimse demektir. Ve diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, namaz kılmayanlar, Allah muhafaza, namazı tamamen terk edenler kıyamet gününde Firavun'la, Nemrut'la, Haman'la, Übey bin Halef'le birlikte olacaklar. Ayıracağın git gel bir saat, cemaate gitmiyorsan bir saat bile değil. Kimi kandıracağız?